Yok mu bunun uydu versiyonu? Nasıl oluyordu lan bu uydu? Bayağıdır girmiyorum. Ha burada. Katmanlar diyor. Nerede lan bizim mahalle? Ha bak buralar bizim mahalle. <laughs> Ha. Dur. Adama aynen adama basacaktık değil mi bir de? Dur bir ortama bak. Ballıkuyu yokuşu dedik hemen buradan bak.
Aynen.
Çıktı o pislik yer. Yokuş olarak yani. <laughs> Kendi pisliği kendine herkesin. Nerede ya bizim şey? Ha aynen buradayız burada. Gel. Buranın sokaklarına giriyor mu acaba? Mesela buraya bakmak istesem. Buna mı basmam lazım?
Aynen.
Ha. Oo bak benim ilkokul.
Giriyordur ya.
<laughs>
Çok iyiymiş.
Benim ilkokul ya. Ben burada fare öldürüyordum tam şu duvarın önünde sürekli.
Gerçekten mi?
He.
Fare rahatsız edici bir şey.
Bu kadar fareler vardı oğlum bizim orada. Nasıl göstereyim? Bu kadar.
Kocaman.
Bu kadar. Benim ilkokul ya burası. Bak burada muhallebi yiyorduk birader.
Şey mi o şeyde getiren, tezgahta getiren abi.
Aynen tam bu direğin başında bak. Buradan sallandın mı çukura iniyorsun. Burada muhallebi yiyorduk birader.
Spangile falan da var galiba abi de.
Ne spangilesi lan?
Yok mu?
Suyla muhallebi amına koyayım. Ne spangilesi amına?
Tezgah göstermiştin sen herifi bana o mahallede bir gün böyle tezgahtaydı. Ahmet miydi ne?
O macun satıyordu oğlum.
Hayır ya, muhallebi şey supangile falan yan yana satıyordu böyle.
Belki gelişmiştir. Ben bahsediyorum 98'den amına koyayım.
<laughs> Ben
<laughs> 97 98'den.
<laughs> gelişmiş o zaman abi yeni ürünler eklemiş yani. <laughs>
Tam spot bu ya. Burada bir tane daha yer vardı. Burada şey satıyordu o. Kalem kağıt bir şey satıyordu. Hafif böyle küçük kırtasiye. Yukarı aa teyze çık. <laughs> Umrunda olmamış heriflerin çekerken. Bak bu taraf. Bu tarafta da oturdum. Baya baya gidiyor lan buraya. Amına koyayım.
Gidiyor ya, her yere giriyor bence o.
Hayırdır ya. Burası Afyon Mahallesi arkadaşlar.
Afyonlar oturduğu için mi öyle?
Evet öyle diyorlar. Burada herkes Afyonlu. Yani öyle diyorlar. <laughs> Kendi söylemim değil yani. Nerede? Dur çıkalım şuradan ya. Şurada bak zaten şurada bir... Ah gördün mü merdiveni? Bak buradan sallanıyorsun çukura.
Aynen.
Hemen buradan.
Hatırlıyorum orayı ya.
Buradan indim mi hemen tren yolu top sahasının oradasın. Gidelim bakalım ya şu. Okulun arka sokağına çıkalım ya. Kaset. Seversin sen bizim orayı. Gitmiyor bak.
Gitmiyor mu oraya?
Ne?
Ha, orada X çıktı zaten aynen.
Yalan burası diyor. Bak gel gel.
Bak hep çıkmaz sokak bak burada oturdum. Bak bu sokağa aa girmedi.
Girmedi.
Burada da oturdum. Bunun en sonunda.
Girmiyor muymuş? Girmiyor galiba aynen.
Bilmiyorum. Burası bizim eski muhtardı. Ne olmuş lan bu? Berber mi olmuş lan bu?
Berber. Bayan kuaförü diyor.
Bayan mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Berber.
Oğlum mahallenin ortasında ne işi var oğlum bunun lan? <laughs> Bak bahsettiğim yokuşlardan bir tanesi şu. Bak buradan bakmayın böyle hafif böyle yatay gözüktüğüne, bu yokuş şöyle falan. Şöyle falan, hatta inelim şöyle bir çıtır. Buraya ev mev yapmışlar.
Yok muydu?
Bak buradan gittin mi dümdüz. Aa buraya gitmiyor.
Girmiyor. Aa girdi.
Aa gitti. Bizim çıkmaza gidiyor vallahi inceden. Gel gel. Bayağı geldik ya. Oğlum bak burada atça karı vardı bir tane. Aa da burada. Dur dur şurada. Şurada. <laughs> Çay döküyordu tepemize bisikletle geçiyoruz diye buradan amına koyayım.
Allah Allah. Bisikletle bir de.
Aynen.
E bir şey çalıyor muydunuz öyle zil mil?
Yo.
Allah Allah.
<laughs>
Duruttuk yerde ha. Ay.
Çay döküyordu ya. Bak burada Fırat diye bir çocuk oturuyordu. Onun bisikletini alıyordum hep. Burada midyeciler vardı. Midye beraber yapıyorduk.
Allah Allah. <laughs> Beraber dolduruyordunuz ha orada.
Aynen la oğlum biler. Bak burası bizim bakkalın dükkanı. Nesrettin abi. Keko bakkal diyorlardı.
Orası bakkal mı kanka?
Değil şu an.
Ha.
<laughs> Çamaşır var.
<laughs> Çamaşır var.
Klima bile var oğlum. Çamaşırı bırak. Bak buradan çıktın mı son durağa çıkıyorsun. Son durağa da değil de cami durağına. Ben buradan bisikletle gelirken işte tam şurada birader bir çarpıştım biriyle amına koyayım. Bütün taşak maşak ne varsa morardı ama.
<laughs> Patlattık her yeri de.
Buradan bir full iniyordum ben bisikletle ya.
İniyordum bisikletle böyle tor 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 tor.
Oğlum bir kere burada polis kovalamacısı vardı. Şahin bir tane Doğan kaçıyor. Polis de arkasından geliyor böyle.
Burada.
Burada adam indi arabayla bu merdivenlerden <laughs> izliyoruz bütün mahalle amına koyayım.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Vay be.
Adam indi merdivenlerden, kaldı polisler burada amına koyayım.
Sonra o demirleri mi yapmaya <laughs> karar verdiler ortada?
Vallahi onu ne zaman yaptılar bilmiyorum. Yoktu onlar. <laughs> Bu ne lan? Ha çeken mi bu? Yok o çocuk çıkmış. Bahsettiğim delik bu arkadaşlar. Geldi bak. Bahsettiğim mazgallar. Şu an nasıl durumdalar bilmiyorum. Ama şöyle biliyorum. Neden biliyorum? O dönem buraya böyle koca şeyler gelmişti işte. Yeri kazdılar falan. Onları soktular. Hatlar değişti yani. Al işte bizim ev.
Aynen.
Ha?
Kale yaptığınız yerde orası değil mi işte?
Burası. Ha burası.
Aynen.
Bak buradan eve giriliyordu.
Giriş orası yani.
Kapalı bak orası bak.
Aynen.
Şurası şurası.
Evet evet anladım orayı.
Yerdeki dalga. Buradan eve girebiliyordun.
Mimarisi ilginç ya.
Ha orası işte. Burası.
<laughs> Mimari ilginç.
Bak buraya delik yapmışlar ama mazgal koymuşlar. Burada kanka araba dururken bizim burası delindi, tekeri içine girdi amına koyayım.
Allah Allah.
<laughs> Babamın taksi duruyordu burada.
Allah Allah. Nasıl oldu ya öyle?
Sonra biz oraya Gugu oynamaya başladık. Attığımız gidiyordu ama yani. Keyifliydi ama. <laughs>
<laughs> Aşağı düşüyor değil mi attığınız?
Koyuyordum ben direkt böyle. Çıka. Çıka.
Siz mesela biz bilye diyorduk. Misket diyorduk.
Tafik gelmiş baksana. Meşe birader işte. Gugu dediğim şey ya, deliğin adına Gugu diyorduk biz.
Meş. Ha.
Gugu var ya böyle çukur kazıyorsun, oraya atıyorsun.
Ondan. Aynen.
Burası Gürçeşme'nin bir yeri evet. Bizim çıkmaz sokaklar bunlarda. Biz Mortal Kombat'ı buralarda oynadık birader. Bak buradan aşağı. Buradan aşağı bir gün mobilet tamir ediyoruz bu kapıda. <laughs> Geri döneyim olay <laughs> mahalline.
Sertif kalmış herhalde burada.
Ha, şurada mobilet tamir ediyoruz. Bir test edeyim dedi ben şunu dedi. Şuradan dedi bir gitti. Ondan sonra durmadı motor. Şuraya vurdu. Buradan aşağı birader. <laughs>
Çocuk mu düştü sadece fıt diye oraya doğru?
Ben buradan 2016'da ayrıldım ya. 2015 sonu. Yeni yani. <laughs> Bunun birader ağaç var bir tane aşağıda bu kadar böyle gövde. Oraya çakılıyor böyle. Havada ters takla atıyor. Ayaklarının üstüne düşüyor. İki bacağı da kırılmıştı o zaman işte.
Oo.
Bak diğer mazgal da şuradaydı. Hah burada bak. Buradan top buradan kaydı mı? Anladın mı? Bak buradası da diğer oturduğum. Ulan heriflere bak, meraktan çıkmışlar amına koyayım. Oo. BMW'ye bak.
Aynen.
<laughs> Burası da diğer oturduğumuz çıkmaz sokak işte. O da videoda var.
Gitmiyor.
Gidilmiyor buraya herhalde.
Gitmiyor.
Çıkmaz diye gitmemiş. Şuradan bak kaçıyordu motorla herifler.
Allah Allah. Uf.
Şuradan bak.
Challenge ya direkt.
<laughs>
Ama manzaralar da güzel buradan hep.
Eski halini dediğin ne ya?
Son hali bu işte değil mi?
Street View var diyor. Eski halini görebiliyorsun ne? Ha.
Aa, yıl yıl dönüyor bak şey.
Ha, Haziran 2014 diyor.
Biz 2014'e bakıyoruz herhalde zaten.
2019'u. Boyamışlar biraz. Merdiven falan yapmışlar buraya. Bak buradan da kaçıyordu top. Sonra buradan kayman lazım şu merdivenlerden. Sana mı geliyor o ikide bir?
Hı hı.
Kayman lazım buradan.
Ulan bu çatıyı var ya. Belki de 2001 senesinde, 2000 senesinde falan yapmışlardır böyle. <laughs> Bunun kiremitleri burada duruyordu.
Orada biri yaşıyor mu? Güvercinler falan mı var?
Ne bileyim birader. Kiremitleri burada duruyordu. Bisikletle üstünden atlıyorduk, kırıyorduk falan amına koyayım. Ne bileceğim birader. <laughs>
<laughs> Serserilik.
Fark etmez ya. Bizi sene önemli değil bize ya.
Kaçak kat diyor.
Mahalle burada yani.
Kaçak kat olmamıştı ama kaçak çatı olmuş.
Aynen. <laughs> Kaçak çatı yapılmış buraya. Kıyak ya mahalle. Gel bakalım şuradan top sahasına inebiliyoruz mu? <laughs> Lağımın diğer deliğini bulalım. Oğlum bak. O Fırat dediğim çocuk kontra bisikletle buradan geliyor birader. Tamam mı? Ellerini bırakıp
<laughs> Nereye gidiyor sonra?
geliyor, tamam mı? Metamask Mask cüzdanıma geleceğiz birazdan. Bakma sen ona. Geleceğiz o konuya da. Çok bir şey tutmuyorum orada ben. Bir şey kullanmıyorum. Başka Met ilgileniyor o işlerle. Buradan bak araba geliyor. Tamam mı? Lavuk da buradan geliyor. Burada bile bütün mahalle burada. Ta burada izliyoruz. <laughs> Herife bir koydu birader araba, havada kaç takla attı biliyor musun?
Evi sattınız mı diyor. Ev kiradır ya.
Ne ki?
<laughs> Ne satması?
<laughs> Ev kira ya.
<laughs>
Manyak mısın? Bak kayıyoruz burada.
O burada ev olsa taşınmazdık ya burada. <laughs>
<laughs> Bak sonra o Nesrettin abi burayı açtı dükkanı.
Bakkalı koydu oraya.
<laughs> Devam burada abi.
Aynen.
Büyüttü işleri.
Araba onun mu?
Az önce bak okul şurada kaldı beyler. Araba ne bileyim lan. <laughs> Gel gel buradan kayalım. Top sahasına doğru bir küçük yolculuk. Yok mu ya? Ha? Şuradan sallanıyorduk biz, gidemiyoruz mu buradan direkt? <laughs>
<laughs> Oradan atlanmıyor mu?
Bak birader burası benim amcamın oturduğu yerdi. <laughs> Buna ne olmuş böyle amına koyayım.
Orası orman.
Aynen burası bahsetti. Amcamın oturduğu yerdi burası. Burada birader bu ağacın bir tanesinden bir düştüm amına koyayım.
Ama ceviz ağacı mı ne o ya?
Bu dut ağacı galiba ya.
Dut ağacı aynen.
Şurada var başka bir şey sanki.
Tamam.
Ama burası böyle bir kapanmış bir şey olmuş ya.
Tamam Tarzan.
Ne?
<laughs> Amcan Tarzan mıydı yazmışlar.
Amcam <laughs> aynen.
<laughs>
Vardı bir tarzanlık ya onda inceden. Ben burada hani bende vardı canım.
Sende de varmış ama öyle atlet.
Ben her yerdeydim. Burada gördüğün her yere çıktım. Buna çıktım. Buna.
<laughs> Yamakasi.
<laughs> Şu aşağıya kayamıyoruz mu direkt?
Orada.
Bak şurada şey var ya, bak şurada gördüğünüz yer var ya şu. Tepesinde geziyordum ben onun. Şu bak kemer gibi bir şey var burada.
Aynen.
Onun tepesindeydik fıs ya.
Gördüm.
Fıs diyorum. <laughs> Full. Full onun tepesindeydik ya birader. Ben burada birader fare büyüttüm.
Nasıl yani?
Bir sürü farem vardı benim burada.
Ben gelemiyorum fareye ya birader. Çok
Bir tane kadın vardı.
ürkütür beni yani fare, böyle karşılaşmak istemem.
Fareyi yakalamış. Fare de doğurmuş içine amına koyayım. Farkında değil, kadının gözleri görmüyor. Al dedi bana, at bunu falan. Bir baktım içinde bir ton fare var. Geldim burada bir süre besledim onları.
İyiydik. İyi yap.
Çukura bayağı iniyor lan. Oo.
İndin ya bak orada alışveriş yeri şey bile döndü.
Top sahasına bakalım. Ya bak biz direkt buradan iniyorduk birader.
Aha. Oynuyor muydun burada?
Oo bak kardeşler gelmiş burada, şekildeler. Top mu?
Aynen.
Burada oğlum bu potalar delik deşikti amına koyayım. <laughs> Isınma yapıyorlar orada böyle pat pat pat. Kardeşler piyasada ya.
Vallahi çekmişler.
<laughs> Top sahası denmesinin sebebi o değil ya, burası.
Hmm.
Burası. Burada Gürçeşme Kaya Spor antrenman yapıyordu. <laughs>
Onların ligi nasıldı? Halı sahada falan mı oluyordu yoksa?
Aynen öyle. Farelerle ahbap olmayı iyi ki de öğrendik birader. Ne dedin sen?
Onların ligi halı sahada mı yoksa bir saha var mıydı?
Var ya, burası sahaları.
Ha. <laughs> Hayda.
<laughs> Evet oğlum. Kaya Spor ya bu, deli misin amına koyayım? Tinerci Parkımız. Vay be. Bak bizim yerler buralar ya. Bu tarafa gidilmiyor daha herhalde. Burası da çıkmaz sokak çünkü. <laughs> Bayağı geziliyormuş oğlum burada. Ben bu kadar gezmemiştim ben yani hiç.
Evet baya baya gidilmiyor mu oraya da? Ha yok gitti.
Yo, oradan geldik ya oğlum. Gel biraz daha tantanların oraya gidelim.
Bornova çok alakasız burayla ya.
Bornova nerede biliyor musun? Ta bak burada, şurada bir yerde uzakta.
Uzakta bayağı <laughs> uzakta yani.
Bak, bak. Oo.
Buralar yenidir.
Yok ya, hep vardı.
Var mıydı?
Pota yoktu sadece. Bak şurada bir kaynak var birader. Bunlar muhtemelen araba yıkamaya gelmiş bak. Burada araba yıkıyorsun.
Yeşildere diyor bak. Nerede lan kaynak? Şurada bir yerdeydi amına koyayım. Burası mı? Bakayım. Buradaydı herhalde. Araba yıkıyorduk burada. Mahalleden inerken sokaklar karanlık.
Ey.
Rapim yelken olur bana bir anlık.
Kimdi ya?
Üstad. Kor.
Hmm.
Aa bak burayı kapattılar. Aynen. Buradan karşıya geçiyordun. Nereden geçeceğiz şimdi? Böyle gittik mi gideriz tepeciye amına koyayım.
Arkalardan arkalardan.
Aynen şimdi kimyon yapılan yere geleceğiz. Şeye gelirsek biz işte bir yer hep buralarda yürüyorduk. Oo bak sana atladığım yeri göstereyim.
Boşluğa mı atlıyordun? Nereye atlıyordun?
Neredeyiz lan?
Uzun atlama mı yapıyordun?
Ha tamam. <coughs> Oğlum bir gün gidiyoruz amına koyayım. Şurada su akıyor tamam mı şuradan?
Hı hı.
Bir grup böyle <laughs> insan durmuş kenarına. Kasetle miydik neydik? Kaset. Hatırlıyor musun kaset? Burada mı o ya? Burada. <laughs> Gidiyoruz herifler oturmuş burada böyle su falan dolduruyor böyle bir şey. Kaset mi dedi baksana dedi suyu bulmuşlar amına koyayım.
<laughs> Suyu icat etmişler.
<laughs>
<laughs>
Onlar da öyle yani çimiyorlardı onlar da bir şey yaptıkları yok yani.
Yağmurlu bir gün müydü peki? <laughs>
He. <laughs> Bizim karşıda oturuyordu ya 15 kişi amına koyayım şu kadarcık evde ya.
Oo. Bornova tarafında da vardı.
Bak.
Doğanlar tarafında falan ya.
Bak birader bu demirler yoktu o zaman. Buradan böyle bunun karşısına atlıyordum.
Bu direkt oradan atlıyordun.
Ha yukarısından bunun böyle dönüyor bu tepeye gidiyor. Oraya çıkamıyoruz mu? <laughs> Dur yine mahalleye girdik.
Oraya çıkılmıyor galiba.
Şuradan.
Hadi. Aa.
Ha. Şurada merdiven falan var. Oradan bizi sal ya şuradan kestirmeden kayalım be. <laughs> Nasıl mahalle turu chat?
Oradan çıkıyor çıkmaz ki.
Yok çıkarmıyor.
Nasıl araba çıkmıyor ki oradan nasıl çıkacak?
Birader biz cambazdık ya. Olayımız o. Bak. Şurada aradan çıkış. Az önce dedim ya buradan aşağı inmen lazımdı diye. Geçtik mi orayı? Ha, bak bizim bak burada ev vardı yıkmışlar işte. Burada birader bu arsa benim az önceki ev şurası bak çıkmazdaki kalan ev kale olan yer. Burada birader, şurada birader daha doğrusu.
Hı.
Burası orası mı lan? Bir dakika. Bir an kafam karıştı amına koyayım.
Bütün sokaklar benziyor burada birbirine.
Burası. Burada birader bir eşek arısı kovanı vardı. Yaktık orayı amına koyayım.
Allah Allah. Allah Allah. Çıktı hepsi sonra.
Çıktı. Bir beni sokmadı amına koyayım var ya.
<laughs>
<laughs>
Eşek arısı da sıkıntı yaratabilir yani. Öyle.
Aynen.
Şakası yok yani.
<laughs> Burada bir arkadaşlar vardı kardeş. Burada kırık camlar vardı birader. Eleman kardeşi burada duruyor. Kendi biz de buradayız, tamam mı? Buradan böyle camı aldı böyle. Buradan bir koydu buraya amına koyayım. Cam kırılmadı, çocuğun kafaya diklemesine girdi amına koyayım.
Sonra hastaneye. <laughs>
Yo. Burada gazete kağıtları vardı, aldık kafasını sildik falan.
Allah Allah. Öyle <laughs>
<laughs>
Burası Survivor ya diyorsun direkt.
Bu mahallede kaç dayak yedim?
<laughs>
Söyleyeyim. Ben bu mahallede bir kere dayak yedim. Beni dövmeye çalışan çok oldu. Ama yalan yok yani.
Peki Ahmet yüzünden miydi?
Yok, Ahmet yüzünden yemedim. Mahalle sınırlarında en azından Ahmet yüzünden dayak yemedim yani. Dışarıda da dayak yemedim Ahmet yüzünden. Ben genelde girdiğim kavgalarda galip çıktım ya. <laughs>
Seri khontkar.
10-15 kişi, 20 kişi olmadığı sürece. Onlar da oldu gerçi de. O zaman da zaten çoluk çocuk ne olacak? 20 kişi olsa ne olacak amına koyayım?
Chat.
Bak oraya inmek, topu sahasına inmek istersen buradan da gidebilirsin.
Kestirme mi peki?
Aynen. <laughs>
Nereye geldik lan?
Aynı yere geldik.
Ha.
Burada bizim pitbull yetiştiren arkadaş var. Buraya gitmiyor mu? Esas buraya git lan. Caddeye çıkacağız amına koyayım. Aa, caddeye gidemiyor muyum?
İlginçmiş.
Arka sokaktan kayayım. Bunlar yokuş ya sadece. Konu zaten oydu. Bunlar nasıl yokuş? Oraya da gidemiyoruz. Dur bakayım şuradan izin verecek mi?
Kafes dövüşü mü?
Ne kafesi ya bak birader tam burada. Bak buradayım. Burada. Buradayım tam. Lavuk da burada duruyor. Elinde de kocaman taş var böyle. At lan dedim götün yiyorsa. Attı. Aldım sonra onu şurada paketledim.
Çat çut çat çut.
<laughs>
Yol kenarına bıraktım gittim diyorsun sonra. Paketleyip.
Dur ya. Gürçeşme Caddesi'ne çıkalım ya.